Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Pazartesi Allah'ın izniyle 29 Ağustos'tur şimdi. Bakacağız Allah'ın izniyle. Gene sizin için bir fincan kahve içtik. Sizin için niyet tuttuk ve genel bir fal, toplu bir faldır. Kim açarsan onundur. Ve size o yani alın, oymayanı evrene gönderin canım. Ve abone olsun, mutlu olurum, sevinirim. Bir destek verirsin. Bir de alma verme dengesi için daha iyi olur. Çünkü ben de bir nefes tüketiyorum. Bu abonalar bazılar bilmiyor, zannediyor paralıdır. Ücretsizdir. Günde 5000 kişiye de abone olabilirsiniz. Hepinizden teşekkür ederim. Sağ olasın. Abone olduğunuz için, yorum ettiğiniz için, yorum yaptığınız için sağ olasın, var olasın arkadaşlar. Gene şimdi bunun devamını görmek istiyorsun. YouTube'da Falcı Anne'de. Çünkü hemen bakıyoruz. Size de gösterelim. Siz de görün. Size gösterdik fincanımızı. Arkadaşlar, uzun bir yolculuğum var ama telefon bekliyorsun. Bu telefon gelsin size, o yolculuğa Allah'ın izniyle çıkacaksınız. Sade bir telefon haberi bekliyorsun. O telefon haberi ne zaman gelecek ve nereden gelecek? İçin biraz karışmış, kafan biraz dağınık, biraz kafa dağınıklığı yaşıyorsun. Ve bir kişi arkandan ikiniz bir yere gidiyorsun. Önünüze bir köpek çıkıyor. Yani kötü bir kişi çıkıyor. Bu köpek seni durdurmaya çalışıyor ama bu seninle onun arasından artık tartışma var, sorun var, ne var onu da bilemiyorum. Bir sorunuz var. Ondan sizi durdurmaya çalışıyor. Bu kişinin isminden A harfi var. Bu öyle yapan. Bir erkek var, gözü senin yolundan sadece sana bakıyor ve seni istiyor. Senden başka kimse gönlünden yok. Senle bir kişi karşı karşıda bir oturacaksın, bir karar vereceksin. Bu karar ikinizi de etkileyebilecek bir durum. Yani hem seni hem bunu. Artık aranızdan ne konuşacaksın? Bir şey kaldırıyorsun, sanki eve getiriyorsun. Bu da bir ev eşyasıdır, alıyorsun canım.
Bir de biri atına binmiş size doğru geliyor. Ama bu atın önü kapalı. Bu sizin dileklerindir. Güzel bir evlilik hayatın. Hayalin bir de. Gelecek size canım. Biri de kapıda kocaman kocaman bir koli var. Yani iki kişi taşınıyor. Bu kapı da buzdolabıya benziyor. Böyle büyük fırına benziyor. Başka bir şeylere benziyor canım. Senle bir erkek sanki aranızdan bir çocuk var. Bu çocuğu yani ya hafta sonu ona gidiyor ya sana geliyor. Yani sen bir hafta sonları bu erkeğe gönderiyorsun ya erkek size gönderiyor. Bir yerden gene bir araya gelmişsiniz ve bir araya geleceksiniz. Bu kişinin isminden bayanın G harfi olan biridir. Erkekte P harfi içinde var. Ya su isim ya isim canım. Bir tilki etrafınızdan dönüp dolaşıyor. Bu tilki neyin peşindedir artık? Bir adak da adamışsın. Bu adak sanki üç kubbeli bir yere. O kubbeli yerden adağınız, duanız gerçekleşecek ki bu adağını vereceksin Allah'ın izniyle. Biri bir bayraklı kapının altından duruyor. Ya bu kişi bir iş bekliyor ya iş haberi gelecek. Ailenizden üç kişi hastadır. Biri büyük, iki tane çocuktur. Allah selamet versin. Artık griptir, üşütmedir, bulaşıdır. Yani birbirinizden bir şey bulaşmışsınız. Bilmiyorum canım. Biri size bir adımlar atıyor. Ama sen arkanı döndürmüşsün. Bu elinden geleni yapacak da sen ister yap ister yapma demişler. Çok kötü kalp kırığı yaşamışsın. Bir kişi ya seni aldatmış, ya seni terk etmiş, ya aranızda ne olmuşsa yani bir sorununuz var canım burada. İçin karışık, kafan karışık, sıkıntıların var baya canım. Bu sıkıntılar neler olacak, ne olacak siz de bilmiyorsun. Çünkü aşırı derece kafa karışıklığı yaşıyorsun. Anahtarınız çıkmış, bu anahtar sanki yedi vakitten teslim olacak sana. Bir erkek de çok güçlü, çok iyi, çok iyi yürekli ve şanslı bir erkektir, hayatınıza katacak ve hayatınıza girecek. Bu erkek size uğur getirecek. Şimdi kendisi şanslı. Canım biraz su anana ver yavrum. Arkadaşlar susadım, kusura bakma, bu sefer su yanıma almadım. Her sefer suyu yanıma alıyorum. Bu sefer unuttum.
Bir erkek sizden küsmüş ve gitmiş. Gerçek arkası dönüktür. Hiç gelmeyi düşünmüyor. Sanki her şeyi yıkmış, dökmüş, kızmış, her şeyi bitirmiş gibi. Ama belki gene hala bir şansınız var. Hala burada bir şans görünüyor. Hala bir olabilir bir şey. Aranızdan gene barışabilirsiniz. Hala bir nokta iki nokta şansınız olabilir. Biri uzakta, çok uzakta. İkiniz bir yere gelip gelmek düşünüyorsun. İkiniz bir araya geleceksiniz canım. Bir başından bir balık çıkmış. Bu sizin şansınızdır. Oturmuşsun orta yaşlısın ama bu şans eline geçecek canım. Bu kişinin isminden S harfi olan biridir. Yasu isminden. Bir de bir yere doğru doğru geliyorsun. Bir bayanın önünden sanki diz çöküyorsun. O diz çökmeler yani artık ya ondan özür diliyorsun ya da bir evlilik müjdesi de olabilir. Ama hangisi? Arkadaşlar bu kişinin isminden F harfi olan biridir. Ya su isminden ya isminden olan. Bir de adağınız var burada. Adak vereceksin. Bu geneldir. Herkese ait olmayabilir. Bu kişinin kurban adamış kişi ve L harfi isminden çıkmış canım o kişinin. Bir şipşirin bir ev alıyorsunuz. Bu ev bahçeli ve çok güzel bir evdir. Yani Allah izin verirse güzel ve tatlı, şirin, mutlu olursunuz. İçinden Allah'ın izniyle, Allah izin verirsen canım. Bir de bir şeye sanki kızmışsın ve öfkelenmişsin ve birisinin üstüne bağırıp çağırmışsın. Ama biliyorsun onun suçu da değil, gene de üstüne bağırmışsın bayağı. Elinden bir şey var, bir kişiye vereceksin canım. Bir yerden de bir bayan oturuyor, sanki kuaförde biri saçını yapıyor, ya boyalıyor, ya da tarıyor, ya fön çekiyor. Artık kara kara düşünmeyi bırak. Çok fazla kara kara düşünüyorsun.
Sanki bu kara kara düşünmekten seni yoruldu. Şey bin yanıyordu. Bir kişi bir ikiz doğuracak Allah izin verirsen ve sağlıklı da ikizler de dünyaya gelecek ve sağlıklıdır Allah izin verirsen. Yani kötü bir şey yok. Ve biraz da nazar var üstünüzden. Elini açmışsın kucaklamak için bir kişiyi beklemek zorundasın. Ne zaman gelecek? Bir erkek size doğru doğru geliyor. Çok özlemiş. Bu erkek bir sürü bayraklar var. Ya oteldir ya benzinliktir, öyle bir yerden geliyor. Size doğru geliyor, sizi çok özlemiş bir erkektir. İki yerden gözyaşı akıyorsun. Bir kişi gözyaşlarını silecek canım. Bir kişinin isminden de A harfi çıkar, bir iş haberi gelecek. Çoktandır beklendi bu iş haberi, duyacaksınız. Bir kızlarımız var, biri kaç tane var da geneldir bu. Bir sanki onun beğendiğin yer çıkmamış, ayrı bir yer çıkmış. Çok üzülüyor. Üzülmene gerek yok. Burası sana çok hayırlı gelecek. Hayırlı daha kapılar önündedir. Bir erkektir sanki uçurumun başından, yapayalnız sıkıntılı, sanki tek başına küsmüş. Bu erkek gerçekten yapayalnız diyor ki ben de böyle rast çekmişim, kimseyi istemiyorum. Hayatımdan yalnız yeterim kendime. Bir haber size gelecek. Bu haberi Allah'ın izniyle duyacaksın. Bu haber de size çok iyi gelecek. Çünkü çoktandır beklendiğin bu haber sonunda geliyor sana. Ama nereden gelecek? Nasıl? Bekliyorsun. Beklendiğin haber geliyor. Ve bir yerden kendini sanki gözünü bağlamışsın, elini bağlamışsın, bir şey duymak istemiyorsun. Ve artık yeter hayatından sessiz ve sedasız, sıkıntılı artık yani bir yerden durmak istiyorsun. Bu yerden diyelim size yani hayat artık, çünkü diyorsun hayat yüzüme gülmedi. Hayat ne zaman yüzüme gülecek? Allah izin verirse. Gülecek, biraz sabır edersen ona göre her şeyi olur.
Ve buradan diyelim size biri sizden aşırı derece küsmüş gene bir yerden. Bu kişi, küstüğün kişi bir bayandır. Bu bayan bayağı kızgın, bayağı küskün, bayağı darılmış. Yani ama gene gözü yolda, gene sizi düşünüyor, gene sizi seviyor. Bir haber sizde doymak istiyor. Acaba bu haber ne zaman gelecek? Biri size tez tez koşmaya geliyor. Bu kişi çok sinirli, çok hasabi biri. Psikolojisi bozuk biridir. O psikolojisi bozuk biri yani artık neyi düşünüyor, neyi düşünmüyor. Ne için böyle olmuş, hayatından bir şeyler olmuş ki ona göre böyle olmuş. Bu neyse artık diyelim. Bir de senle bir kişi yüz yüze geliyorsunuz, yüz yüze. Birbirinizi görmemişsiniz, sanki telefondan tanışmışsınız. İkiniz aynı araya geleceksiniz. Böyle yüz yüze geliyorsunuz, göz göze geliyorsunuz. Birbirinize bakarken sanki yüzünüzden böyle gülücükler atıyor mutluluk. Birbirinizi canlı da beğeneceksiniz. Ve gerçek üstünüzde de sanki nurlar akıyor gibi bir durum olacak ve bir durum var. Çünkü birbirinizi diyordur acaba bu nasıl, acaba bu böyle. Güzel bir anlaşma aranızda olacak Allah'ın izniyle. Bir hatıra var. Bu hatıra sizin için çok değerli. Her zaman bu hatırayı yanından bulunduruyorsun. Bu hatıraya bakarken sevdiğin kişiyi düşünüyorsun. Bu sevdiğin kişi senin için biliyorsun kıymetli ve kıymeti çok var. Her zaman ona bakarken kendini mutlulukla sanki boğuyorsun canım. Böyle mutlu oluyorsun kendi kendine. Sanki böyle içinden her şeyi böyle boşalıyor, keyfin geliyor. Bir de E harfi bir kişi size gelmek istiyor ama önü kapalı gelemiyor. Yani bir engel var, gelemiyor. Gelmek isteyen biri. Bir de buradan biri yola çıkacak. Tam yolun başındadır bu kişi. Bir yola çıkmak gibi bir durumdan yola çıkacak. Biri sizin sanki elinden bir şey var. Kapının önünde adım atıyor, seni bekliyor. Ne zaman geliyorsun, seni bekliyor. Bir çıkmazdasın bir kişi, acaba ne olacak? Bir kişi de hamiledir, bilmiyor erkektir kızdır. Bunu bekliyor, acaba nedir? Çok merak ediyor. Ya doktora hiç gitmemiş, doktordan haber almamış, bir doktora gitsin kendisi oradan bilecek. Erkekse kızsa merak ediyorsan doktora gidecek.
Bir kendini karalara bağlıyorsun. 11 vakitinde çıkmış ay, hafta, gün olabilir Allah'ın izniyle. Bir de biri eline bir şey almış. Diyor zafer benimdir, bir erkektir. Ya askere gidecek ya nereye gidecek. İşte üstüne okundu. Aziz Allah ya beyki ya Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah. Sayın arkadaşlar bekleyeceğiz. Yazan okunsun. Ondan sonra devam edeceğiz. Kusura bakmayın diyorum. Aziz Allah ya beyki ya Resulullah. Ve salatu ve selamu seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah. Estağfirullah, la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Hezarca eşhedü en la ilahe illallah. Ya ilahi ya Rabbi, bugünün hayrına, bugünün bütün dünyada dua eden kişilerin duaları, geçmiş ve gelecek duaları Rabbimden diliyoruz. Kabul olsun inşallah. Dilekleriniz ne varsa beni dinleyen kişilere bütün dilekleriniz gerçek olsun ve gerçekleşsin canım. Hastalarımıza da Allah şifa versin, ölülerimize de Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Dilekleriniz olan kişilere de Allah dileklerinizi hepsini gerçekleştirsin. Allah'ın izniyle. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Estağfirullah, estağfirullah. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Allahümme salli seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. İnan ki çok videolarım tesadüf yani böyle tam den geliyor. İstemeyerek de oluyor. Demek ki dilekleriniz gerçekleşiyor ki onun için böyle dengeliyor arkadaşlar.
Estağfirullah, estağfirullah. La ilahe illallah, subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah. Ve salatu ve selamu seyyidina Muhammed. Aziz Allah ya beyka Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah. Allahümme salli seyyidina Muhammed. Arkadaşlar, umarım dilekleriniz gerçekleşir inşallah. Tabağınıza da bakacağız zaten. Tabağınız gözyaşın iniyor. Bir aydınlık önünüzde olacak. Gözyaşlarınız temiz gözyaşıdır. Hayırlı müjdelerdir. Bir mahkemeniz var. Bu mahkeme sonuçlanacak. Ama sanki sonbahara kadar ancak sonuçlansın. Bir de canım benim, bir yerden telefon bekliyorsun. Bu telefon haberi de size gelecek Allah'ın izniyle. Bir haber alıyorsun. Elini kaldırmış biri size dua etmektedir. Umarım dualarınız kabul olacak. Gönlüm bir yerden ve aklım bir yerden takılmış ve bayağı bir kişi sanki böyle bir zincir bağlamış gibi ağzını bağlamışsın. Bir de buradan sanki birisi de küçücük böyle bir kuzu çıkmış. Bir çocuk olabilir hanenizde ya da bir adak olabilir canım. Bir de sanki adak demek ki adamışsın. Biri de başını eğmiş, yani özür dileyecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun size canım.